Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsveç Başbakanı ile görüşen NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'den Türkiye uyarısı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç'in başkenti Stockholm'de İsveç Başbakanı Ulf Kristersson'la bir araya geldi. Görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Stoltenberg, görüşmede İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini aldıklarını belirterek, bugün İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılımını tamamlamayı tartıştık. Bu en önemli önceliğimiz ve ilerleme kaydediyoruz dedi. Türkiye'nin meşru güvenlik kaygıları olduğunu ifade eden Stoltenberg, hiçbir NATO müttefiki bu kadar çok terör saldırısına maruz kalmamıştır dedi. İsveç'in yeni terör yasası çıkartarak Türkiye ile terör örgütü PKK dahil terörle mücadelede işbirliğini güçlendirmesini memnuniyetle karşıladığını aktaran Stoltenberg, İsveç'in Türkiye'ye silah ihracatına herhangi bir kısıtlama getirmemesini de memnuniyetle karşılıyorum. İsveç, üçlü mutabakat zaptı kapsamındaki taahhütlerini yerine getirdi ve onay sürecini tamamlamanın zamanı geldi, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı görüşmeye değinen Stoltenberg, daimi ortak mekanizma toplantılarını yeniden başlatmayı kabul etmesinden memnunum. Perşembe günü NATO karargahında Türkiye, Finlandiya ve İsveç'i bir başka toplantıya davet ettim, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.